Yemin ederim Türkiye'deki sosyal medyadan bahsediyorsak nerede ne kadar ezik, yıkık, bir baltaya sap olamadık, geri zekalı varsa bu sosyal medya işi ve bu bunları fonlayanlar olmasa McDonald's'ta bile çalışamayacak salak varsa hepsi Türkçe sosyal medyada. Gün geçmiyor ki yeni bir tanesi çıksın. Çıkmasın pardon. Yani inanılacak gibi değil ya. Bir de bunlar hani sürekli o fonlandıkları tasmalarını tutan babaları iyi beslediği için mi ne kendilerini bir bok zannediyorlar. Gülmemek elde değil ya. Gülmemek elde değil ya. Ulan sosyal medya olmasa sizin çoğunuz McDonald's'ta bile çalışamaz. Kas, McDonald's'ın kasasını bırak, mutfağında bile çalışamaz yardımcı işçi olarak. Böyle bir soytarılık yok ya. Yine bir tanesi. Bak geri zeka, hani beni dava edecektiniz. Nerede avradını siktiğimin davası? Nerede? Dava bekliyorum hadi. Mehmet Olcay Dağlı, Avusturya hadi. Hala da Z kuşağıymış. Neyse. Ona zaten daha sonra videolar gelecek bu konuda ama bu kadar geri zekalılığın alemi yok ya. Bir tanesi bakıyorum freak freak tipler, freak freak tipler. Yani bir tanesi götü göbeği birbirine karışmış obez, diğeri vitaminsiz, ötekisi şuraya sıçsam üstüne kaş göz çizsem ondan daha düzgün durur. Ulan dellenmemek elde değil ya. Çıkarın artık şu sosyal medya yasasını, ne bok çıkaracaksanız millet rahat etsin ya. Küçücük çocuklar, şöyle söyleyeyim size, böyle şerefsizler yüzünden ufaktan zehirleniyor. Ama görüyorsunuz manipülasyonlarla ulaşılabilecek hiçbir şey yok bir halka karşı. Bunu Afganistan'da gördük. Ne askeri çözüm, ne manipülasyonlar, ne başka başka bir şey. Halk ne isterse, halkın kendisi neyse o oluyor günün sonunda. Bunlar peki bu itler neden besleniyor? Bu itleri beslemelerinin tek sebebi var. Akılları sıra kafalarına göre belirli toplumları, ki burada Türk toplumundan bahsediyoruz, manipüle ederek, manipüle ederek e, istedikleri yere getirecekler. Kısacası yönetecekler kafalarına göre ya da toplumun seçimleri üzerinde etki göstermeye çalışıyorlar. Bu sadece siyasi değil, her yönden. Örnek, Türk toplumu homoseksüelliğin kabul edilmediği bir toplumdur. Bu böyle. Bunlar işte ne bileyim böyle tiplerle toplumu, gençleri falan manipüle ede ede akılları sıra Türk toplumunu homoseksüelliğin kabul gördüğü bir toplum haline getirecekler. Fuck off. Fuck off.
Homofob falan olduğumdan değil ama bu sadece bir örnek. Bu manipülasyonlar sadece zaman kaybı. Bunlarla ulaşabilecek hiçbir şeyiniz yok. Sadece toplumun en gerizekalı kesiminden militan üretiyorsunuz. Ve bu bir ülke için kötü. Bu sadece Türkiye için değil, bütün ülkeler için kötü. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Dünyanın düzenini işte anca bozarsanız böyle toplumların içindeki çöpleri seçe seçe o çöpleri manipüle ederek bu şekilde bozarsınız ki zaten amaç da bu. Bir bakın bakalım şu sosyal medya eziklerine, hangi ajanslarda, hangi marketing medya ajanslarında çalışıyorlar ya da şöyle diyelim onlara bağlı olarak çalışıyorlar ve bu paranın kaynağı nereden geliyor? Daha geçen gün biliyorsunuz Türkiye'de birkaç tane e, sosyal medya ajansı ve bunlara bağlı olan YouTuber'lar, onların kimler tarafından ne şekilde fonlandığı ifşa edildi. Ama ne yazık ki e, bizim kesim dediğim tutucu, dindar milliyetçi kesimde de şöyle bir sorun var. Bir şeyi yakaladıkları zaman hemen ufak bir göstergeç, başka bir numara yok. Başka bir numara yok. Ya uzun uzun aylarca, haftalarca üzerinde durun. Bakın diyeyim bu paralar buradan geliyor, bunlara geliyor, bunlar da bunları e, fonluyor ve besliyor. Bunları ciddiye almıyorlar. Sorun burada. Tutucu toplumlardaki en büyük sorun zaten burada. Bu tip şeyleri ciddiye almıyorlar. Lakin bu tip şeylerin ciddiye alınması lazım. Bir takım düzenlemelerin yapılması lazım. Yoksa saçma sapan tipler sürekli sivrisinek misali sinir bozmaya devam ederler. Bugün yine ne? Bir tanesini izledim. Pqueen midir, Penguen midir, nesi kimse yarı İngilizce yarı Türkçe ne bok olduğu belli olmayan isimler seçip duruyorlar. Bir de benim seçtiğim isme laf söylerler. Vaftizci Musa ne? Vaftizci Musa, en azından ikisi de Türkçe, ne olduğu belli. Sizin gibi saçma sapan yarı İngiliz saçma sapan şeyler değil. He? Bunu da tabii ki söylemek lazım burada. Her neyse ondan sonra geçer kafasına göre konuşur. E, Alman hükümeti bunları dese, Alman hükümeti siksin ananı. Alman hükümeti götünden sike ananı. Söyleyecek tek şeyim bu, kusura bakmayın. Alman hükümeti testi, e, tespit etse ne yapacak? Ha? Ne yapacak? Siz fikir özgürlüğü sadece size mi var sanıyorsunuz? Böyle bir şey yok. Siz hani diyorsunuz ya yaptığınız her puştla ben farklı düşünüyorum. Biz de farklı düşünüyoruz. Bunu o geri zekalı kafanıza sokun. O aptal, o ezik, o yıkık zavallı hayatlarınıza bunu sokun. Siz nasıl farklı düşünüyorsanız farklı düşünen başka bir kesim daha var. Sesini çıkartmayan bayağı büyük bir kesim var. Ara sıra da işte o kesimden benim gibi bir tanesi de çıkar, ağzına ne geliyorsa sayar. İster işinize gelsin ister gelmesin. Gerçekler bunlar.
Kimsiniz, nesiniz lan siz? Yani birçok şeyiniz zaten manipülasyon, fonlama. Her şey ortada. Aa, bu şimdi kalkmış bu lafları şuraya diyor ya, pislesem kaş göz çizsem üstüne daha temiz durur. Hatun'un biri yok efendim dur bakayım ne diyordu? Ee, o işte Alman hükümeti gurbetçilerin şeyini izliyor. Röportajlarını izliyor. Aklı sıra gereksiz yorumlarını bu konuda paylaşıyor. E ne olacak peki, neden? Neden? Kadın Türkiye iyi dedi ya da Türkiye şöyle böyle dedi diye <clears throat> herhangi bir şey mi yapılacak? Ne yapılacak? He? O sadece sizin o siktiğim C H P'li putçu dünyanızda var böyle barbarlıklar. O dönem de geçti. Ananıza babanıza benden selam söyleyin. Öyle bir dönem bir daha gelmeyecek. Boşuna hayal kurmayın. O dönem bitti geçti. <clears throat> Kafanıza göre size uymayanı astığınız, kestiğiniz, hapislerde süründürdüğünüz o dönem geçti, gelmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Bunun içinde yapabilecek hiçbir şeyiniz yok kabullenmenin dışında. Ne siz ne tasmanızı tutan babalarınız. Afganistan'a bakın, örnek alın. Afganistan'a bakın ve örnek alın. Taliban'ı koruduğumdan değil. Taliban benim gözümde bir terör örgütüdür. Lakin şöyle bir gerçek var. Kıçlarını yabancılara dayayıp da <clears throat> kendi ülkesindeki insanlara karşı e, muhalefet yapanların sonu belli. Şimdi yalvarıyorlar, kaçacak delik arıyorlar. Verilecek bir mücadele varsa o mücadeleyi kıçını kimseye dayamadan vereceksin. Eğer ki kıçını sen yabancıya dayayıp ülkenin içindekine karşı eziyet, zulüm yapıyorsan er ya da geç bu zulüm kalesi yıkılır. Bu kadar basit. Örnek alın işte, örnek alın. Sözde sivil toplum kuruluşları, ajan, topu ajan, gerçekçi olalım. Şimdi Taliban'ın karşısında kaçacak delik arıyor. Niye? Şöyle bir laf vardır, bilmem duydunuz mu? Allah bir zalimin belasını başka bir zalimle verirmiş. İşte olan bundan ibaret. Olan çok basit ve bundan ibaret. İbret alın, örnek alın. Örnek alın. Ve ne olduğunuzu da unutmayın. Manipülasyonlarla, ne bileyim saçma sapan sosyal medyada olmayan şeyleri var gibi göstermekle ulaşabilecek hiçbir yeriniz yok. Bunu da çok iyi bilin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.